Arkadaşlar, CanCan T V'ye hoş geldiniz. Ben Murat. Evet arkadaşlar, bugün Gamze içeride gelmedi. Evet arkadaşlar, bugün ne diyeceksiniz? Şimdi ne yapacağız diyeceksiniz. Zıp zıp çıktı. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız şey bir sulama ibriği. Ya ben yaptım da size gö- nasıl yapıldığını göstereceğim şöyle. Şimdi arkadaşlar, öncelikle malzemeleri anlatalım. Bir çivi, bir çekiç, yani şu kapağı delmek için çiviyle çekiç. Sonra bir Lipton Ice şişesi, yani Ice şişesi olsun çünkü onun kapağı daha büyük. Sonra bir bayrak sapından çıkan, hani bayrak almıştım, bayrak sapından çıktı. Bunu böyle bükmesi falan daha kolay ve daha sağlam. Onu böyle ayarladım, kalemle çizip kestim. Yani bu malzemelerini tekrar söyleyeyim ben. Yani bu malzeme bayrak sapı, bir e, küçük su şişesinin kapağı ve şu ağzı, şu kapağın ağzı ve bir de e, şey bu, bu şişenin şu, yani şu şişenin iyi olduğu şu ağızlık. Şurada bir tane daha var. Belki siz göremiyorsunuzdur ama burada bir tane daha var. Yani akınca şeylere akı varsa damlamasın diye onu koydum. İsterseniz siz onu şöyle kaldırıp havada kaldırıp su orada birikebilir. Yani ben yapmadım ama siz yapabilirsiniz. Şimdi e, yapımına geçelim. Ha şeyi unuttum. Makasla bir de bant. Onları unutmuştum. Öncelikle şişe kapağını kesiyoruz. Şöyle kes. Yani deliyoruz, kesiyoruz demişim. Sonra şunları ayarlayıp kesiyoruz. Bant, sokuyoruz şunu. Bantlıyoruz. Şöyle ben bantladım. Sonra şunun yerini kesiyoruz. Yuvarlak. Sonra koy, içine şu şeyi ağzı koyuyoruz. Ya, e, koyuyoruz, bantlıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Bu kadar. Sonra zaten buradan su katıyorsunuz. İsterseniz siz şuradan şurayı iptal ederseniz buradan su katarsınız. Direkt böyle yaparsınız. Biraz daha basit o. Ben böyle yapmak istedim. Böyle daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, Gamze de geldi galiba. Gamze, gelir misin yanımıza? Ha, diş fırçalıyormuş arkadaşlar. Gel yanımıza. Gamze dişini fırçalıyor. Evin içinde diş fırçalanır mı Gamze?
Hı?
Evin içinde diş fırçalanır mı?
Hı hı.
Ebe oldu arkadaşlar. Dişi çıktı da. Böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar neyse. Şöyle göstereyim. Hı. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.